Daha yeni okuldan geldim. Ee, bugün yani bugün belirliyoruz. Yarın karne günümüz biliyorsunuzdur. Ben notlarımı girdim. Hepsi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar. Birazdan sizlerle Cuma günü giyeceklerimi açıklıyoruz. İlkini çıkarıyorum. Bayılacaksınız. İki tane seçeneğim var ama ben bir tanesine karar verdim. Arkadaşlar aşık olursunuz ya. Ay, o kadar bir güzel ki ne? Arkadaşlarıma bunu anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorlar. Melisa yani. <laughs> Melisa buradan sana seviyorum. Melisa yapıyorum. Evet. Lekeleymiş. Böyle. Şunu fermuarı kapatayım. Böyle bir eteğim var. Çok tatlı bakın. Yerim olma. Yani giyeceğim kadar tatlı bir eteğim var. Bunun üst, altına kilotlu çorap, üstüne de sweatshirt. Çok güzel duruyor. Bunu giyeceğim. Yani bunu da giyebilirim. Yoksa şu da var. Ben bunu sevmiyorum. Bunu fermuarını takayım. Şöyle de bir şey var. Yani şurasında şöyle bir detay var. Böyle de bir şey var. Bu güzel değil bence. Bunlar çok güzeller biliyorum. Evet. Ben niyeyse sevmiyorum. Bakın böyle. Sizce bu mu? Hemen yorumlara yazın. Sizce bu mu yoksa bu mu? Ne olur yorumlara yazın. Bakın mük duruyor. Ne olur yorumlara yazın. Neyse. Ben bence e, bu renk, yani bu diyorum. Bu da neyse arkadaşlar, bu olacak herhalde. Bunu eledim. Ben bunu da çok seviyorum. Bunu da bazen okula gittiğimde giyeceğim. Ama bazen. Bunları da bazen giyeceğim. Bunu da çok seviyorum. Ama cuma gününe uygun değil, bunu biliyorum. Onun üstüne de sweatshirtlerim var. Sweatshirt olarak bunlar bu arada bunlar şey. Sweatshirt olarak da şu var. Birinci numarada bu çok güzel. Evet, bunu biliyorum. Bu var ve bununla çok uyumlu bakın. Ben şunu giydim olarak üstüme. Bakın çok güzel. Değil mi? Çok sevdim bunu. Bu ikisi olabilir, bir de şu olabilir. Ama o da çok kalın ya.
Bence benim dediğim ya bu bence. Bu. Çünkü bu da çok kalın. Şuna bakın. Ben buna geberiyorum kalınlığından. Düşünün bunu giymişim. Bunu göremiyorum. Üstüne de bunu giymişim yani. Çok uyumsuz değil mi? Ama siz güzel diyebilirsiniz. Benim zevklerim çok farklıdır. Ben giymişim. Üstüne de bunu giymişim. Düşünün yani. Bir dakika. Şimdi alttan giyeceğim için. Üstüne de bunu giymişim. Bakın. Aslında bu da güzel duruyor. Ama yani çok uyumsuz. Ben bu ikisine karar verdim arkadaşlar. Canlarım benim. Bu ikisini giyeceğim için bunları alt rafa koyuyorum. Siz ikiniz alt rafta, bunu kaldırıyorum. Arkadaşlar, çanta olarak da bunu takmak istiyorum. Eğer çantasız geliyorsak, ben bugün okula gitmedim. Ee, şurada bunun içinde bir Noel, Noel babam var. Bunu saklıyorum kuzenimden. Noel babam kalsın ama bunu koymayacağım. Glosslarım var. Şimdi ben şu estetiklerimden süreceğim. Ee, şeyimden sürmeyeceğim. Şey sürsem mi acaba? Sürüp şey adını unuttum. Eyeliner falan süreceğim işte arkadaşlar. Makyaj yapacağım bildiğiniz ama çok yapmayacağım tabii ki de. Allık, ruj. Bir de çekmem onu da zaten. Allık ruj yaparım. Buralarımı da biraz parlatırım. Başka bir şey yapmam. Ruj olarak da ben rujumu artık böyle yapıyorum. Şunu sürüyorum. İki kat. Ki belirli olsun diye. Koreliler gibi çok güzel. Sonra <coughs> taşıyorum yerlere. Siliyorum. Sonra bunu geçiyorum üstünden. <laughs> Yani üstünden derken şu ortalarda. En sonunda yaptım. Her şeyi göstereceğim size. Ama ya da göstermeyeyim ya, sürpriz olsun. Ya zaten yarın sabah video çekeceğim. Emin olun. Böyle videoda çok gözükmüyor, bunu biliyorum. Ben kamerayı netleştirip geleyim. Netleştiririz. Evet. Bunu yaptıktan sonra ışıltılıyım diye de şunu süreceğim. Bu bakım yağımı. Bu da Guran C vitamini parlak süper aydınlatıcı serum var. C vitamini. Onu süreceğim. Bakın. Çok seviyorum bunu. Bu arada herkes diyor ki ne su. Su değil. Gratisten aldım bunu bu arada.
Şeyde de var bu. Trendyol'da. Bende gece gece şeyde var. Gece serumu, sabah serumu da var. Gece serumu mor gibi. Sabah serumum da turuncu. Akşam serumum da yani gece serumu akşam serumu oluyor ya. Öğle serum da beyaz. Zaten bu da C vitamini normal serum. Parlatmak için kullanıyoruz. Leyla'da da var. Melisa sende var mı kanka? Varsa göster. Aa Melisa sen kedini gösterecektin kanka. Unutma ne olur. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Çok iyi kokuyor. Neyse. Evet böyle. Kombinimi de gösterdim bu arada. Gördünüz. Melisa ne olur kedini ve bak Melisa kombinini yaparken kedini göster. Kedini gösterirken de bu var mı diye. Hadi kanka bay bay öptüm. Hepiniz de benim kankamsınız. Ay ya da bir şey düşündüm. Kardan adam kapatsın. Bye bye. Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.